Aile Bakanlığı P T T üzerinden ödeme yaptı. T C K N sonuna göre hemen hesaplarınızı kontrol edin. Kimlik numarasının sonu sıfır virgül iki, dört virgül altı ve sekiz olanlara dört bin sekiz yüz altmış beş T L ödeme tanımlandı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından sağlanan sosyal yardım ve destek ödemeleri devam ediyor. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası sonuna göre ödemeler P T T üzerinden hesaplara aktarıldı. Yeni Aile Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş duyurdu. Tam dört bin sekiz yüz altmış beş T L ödeme yatırıldı. Hemen hesaplarınızı kontrol edin. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, ihtiyaç sahibi vatandaşlar için bayram müjdesini az önce duyurdu. T C kimlik numarası sonuna göre ödemeler hesaplara yatmaya başladı. Üstelik de sosyal yardım ödemeleri zamlı olarak hesaplara geçiyor. Bayramda nakit ihtiyacı olanları sevindirecek haber az önce geldi. T C kimlik numarası sonu sıfır virgül iki, dört virgül altı ve sekiz olanlara P T T'den ödeme aktarıldı. Bayramda yüz güldürecek ödemeleri hesaplarınızdan hemen alabilirsiniz. Şubeye gitmeden A T M'den ödemeler tanımlandı. Bayrama özel yapılan ödemenin miktarı ise dört bin sekiz yüz altmış beş T L olarak belirlendi. Vakit kaybetmeden hesaplarınızı kontrol edin. Bayramın üçüncü ve dördüncü günü de ödemeler devam edecek. İşte Aile Bakanlığı tarafından P T T üzerinden yapılan ödemelerin detayları. Bayramda da destek ödemeleri devam ediyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından dar gelirli ve ihtiyaç sahibi vatandaşlara sağlanan sosyal yardım ve destek ödemeleri bayramda da devam ediyor. Aile Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş talimat verdi, ödemeler hesaplara yatmaya başladı. T C kimlik numarası sonuna göre tam dört bin sekiz yüz altmış yedi T L ödeme hak sahiplerinin hesaplarına bugün aktarıldı. T C K N sonu sıfır virgül iki, dört virgül altı ve sekiz ile bitenler hemen kontrol etsin. Ödemelerinizi şubeye gitmeden A T M'den alabilirsiniz. Hala başvuru yapmayanlar için ise şartlar belli oldu. Bakanlık dar gelirli ve ihtiyaç sahibi olan kişilere bu sosyal yardım ödemesini sağlıyor. Ödeme almak için hane içinde kişi başına düşen gelirin asgari ücretin üçte birinden az olması şartı aranıyor. Bu şartı taşıyanlar başvuru yaparak bu ödemeyi almaya hak kazanıyor. Üstelik ödemeler tek sefere mahsus değil, her ay düzenli yapılıyor. Başvurular sürüyor. Aile Bakanlığı tarafından sağlanan yardım ve destek ödemelerinden faydalanmak isteyenler için başvuru işlemleri de düzenli olarak devam ediyor. Yapmanız gereken tek şey T C kimlik numara ve şifre ile e-devlet girişi yaptıktan sonra Aile Bakanlığı sekmesi altında bulunan başvuru formunu eksiksiz ve doğru şekilde doldurmak. Başvurunuzu tamamlayarak onay almanız halinde her ay düzenli destek ödemesi alabilirsiniz.